Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere harika bir İskender tarifi vereceğim. Bir Bursalı olarak bu tarifi buraya kaydetmezsem olmazdı. Buyurun hemen yapımına geçelim. Öncelikle yarım kilo böyle ince çekilmiş orta yağlı dana kıymayı e, rondomun içine alıyorum. Bir adet büyük boy yine ince çekilmiş soğan, iki yemek kaşığı yoğurt. Bu kasenin içerisinde birer tatlı kaşığı kırmızı toz biber, karabiber ve kimyon var. Bir tatlı kaşığı da tuz var. Onları da ilave ediyorum. Şimdi rondomu toplayıp hepsini güzelce e, homojen bir hal alana kadar rondodan çekiyorum. Dönerim şu an tamamen oldu. Gördüğünüz gibi bir hal aldı. Ee, şimdi şekillendirme aşamasına geçelim. Şimdi dönerimizi şekillendirmek için tek ihtiyacımız olan şey streç film. Böyle buraya üç kat güzelce geniş bir şekilde ve uzun bir şekilde streç filmimi yaydım. Böyle dönerimin tümünü buraya boşaltıyorum. Şimdi böyle uzun bir silindir şekli vereceğim. Şimdi işin en zor kısmı beklemeye geldi. Allah! Ay! Maalesef bunu hemen tüketemiyoruz. Bir gece derin dondurucuda bekletmemiz gerekiyor. Ben bunu dondurucuya kaldırıyorum. Ertesi gün tekrar görüşmek üzere. Oğuzlarım buraları yıkıyor. Hayır. Hayır. Hayır anneciğim. Öncelikle pidecilerden şöyle boş bir pide alıyoruz. Bunu küp küp doğruyoruz ve bir tava içerisine alıyoruz. Ben bugün iki porsiyon hazırlayacağım. iki porsiyon için bir buçuk pide kullanıyorum. Siz kendinize göre bunu ayarlayabilirsiniz. Pidelerimi bu şekilde doğradım. Şimdi bunu ocak üzerinde biraz ısıtıp çıtırlaştırmamız gerekiyor. Pidelerimin bu kadar ısınması yeterli. Hafif de böyle kızarır gibi oldular. Şimdi onları servis edeceğim tabağa alıyorum.
Salçalı sosu için her bir porsiyon için şöyle bir yemek kaşığı salça bırakalım. Biraz su ilave ederek bu salçayı inceltelim. İçerisine biraz da tuz ekleyelim. Ve ocak üzerinde kaynamaya bırakalım. Ee, biliyorsunuz dün bunu hazırlamıştık. Güzelce dondurduk. Ee, sonra çıkarttım ve otuz dakika kadar mutfak tezgah üzerinde beklettim. Şimdi açacağım ve dilimleyebildiğim kadar ince ince dilimlemeye çalışacağım. Şimdi böyle dilimleyebildiğimiz kadar ince dilimler yapalım. Görüyorsunuz kolayca da kesiliyor. Şimdi hiç beklemeden direkt bunları kızartmaya geçiyorum. Tavamızı çok hafif yağlayalım. Ve burada doğradığımız dönerleri böyle tek sıra şeklinde tavaya dizelim. Böyle önlü arkalı tüm dönerler bitene kadar pişirelim. Kaynayan sosumu ocaktan aldım. Şimdi pidelerimi böyle salçalı sosla ıslatıyorum. Her yerine gelmesine dikkat edin. Şimdi dönerlerimi artık böyle dizebilirim. Biber kızartmıştım. Onları da böyle yanlarına bırakıyorum. Bir de böyle yoğurt koyuyorum. İkişer kaşık. Tereyağım tamamen kızdı. Böyle köpük köpük oldu. Şimdi artık ocaktan alıp son aşamaya geçebilirim.
Evet, ben tarifimi tamamladım. Ee, gördüğünüz gibi hiç dağılmadan dönerlerimizi kızarttık. Ee, ve lezzeti gerçekten harika oluyor. En azından gönül rahatlığıyla yiyebiliriz. Ben şimdi sizler için bir de şöyle tadım yapmak istiyorum. Şuradan alalım. Gördüğünüz gibi yumuşacık, harika bir döner yapmış olduk. Şöyle bir de pidesinden alalım. Gerçekten çok çok lezzetli olmuş. Umarım sizler de yapımını beğenmişsinizdir. Ee, denerseniz çok sevinirim. Ee, bu tarifle yaklaşık böyle bir üç dört porsiyon gibi çıkabiliyor. Yani dördü bulmayabilir ama üç porsiyon böyle dolu dolu et koyarsanız, e, rahatlıkla çıkacaktır. Tarifimi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ayrıca destek amaçlı kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.